Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Şöyle çok güzel cam kenarı yerim var. Buyurun efendim. Ücretsiz, bedava. Ücretsiz. Kesinlikle görüyorsunuz zaten. Tek tık. Bedava. Buyurun. Önden alayım sizi. Yok, yok, hiç ücret falan yok efendim. Bugün bizden. Kesinlikle. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İyi seyirler. İyi seyirler efendim. Buyurun. Tek tık. Biliyorsunuz arkadaşlar yani ücretsiz. Bizde her şey bedava. Lütfen. Evet selamcık dostlar. Vallahi tam bir kaydı açayım dedim. Bir problem yaşadım. Şimdi devam ediyorum. Şöyle güzel bir Killjoy oynayayım dedim ya. Takılayım dedim böyle birazcık tek başıma. Tek başımıza biraz takılalım dedim. İkinci el bir el kazandık. Birinci eli çekemedim, kusura bakmayın. Benim sensitivity biraz düşük gibi geldi bana ama iyi gibi ya, sıkıntı yok herhalde.
Siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
Bir şey almadım abi. Hoşuna gittiyse bir like atan mı? Bir dene. Bu el bir şey almayacağım. Hop şuradan baktım şöyle.
Düşman görüldü. Dolduruyorum. Phoenix düştü.
Spike'ı yerleştir.
Spike'ı yerleştir. Güzel. Elimize silahımızı da aldık buralar.
Tarek gitti. Ah, gitti Tarek.
Vuramadım mı lan ona?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağında sağında.
Güzel. GG.
Aynen bayağı GG.
Teknoloji becerikli ellerde can ve el elden üstündür.
Aynen bayağı GG. Bunları da biraz taklit ediyorum. Sinirlendireceğim. Canım öyle istiyor ya. Bugün böyle ibnelik yapasım var da. Işık niye böyle bana bir an patladı? Onu anlamadım. Tamam şöyle yapayım. Ekranı biraz fazla yakınlaştırıp oynuyorum bu sıralar. Malum. Normalde ben çok uzakta oynuyordum. Bu yüzden vuramıyordum. Ya şimdi yakından oynuyorum. Şimdi de vuramıyorum ama yine de biraz daha iyi yani eskiye nazaran baktığımız zaman.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hop şöyle vandalımızı da alalım babuş.
Spike A'da düştü.
Adamlar A'da abi.
Bir düşman kaldı.
Oha amına. Sakin oynamamız lazım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
GG GG.
Üstün zeka savaş kazandırır.
Sakin olduk. Kazandık arkadaşlar.
Ben de üstün zekalı olduğuma göre...
Sakin olduk, kazandık kesinlikle. Arkadaşlar para bok. Bir şey isteyen var mı?
Teçhizat lazım.
Vandal attım. Piu, piu, piu.
Ortada düşman görüldü.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Güzel.
Reyna düştü.
Adamın da Ekler İkramoğlu. <laughs> Anladım abi, çok iyi. Dang dang dang.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
GG. Helal babuş. Oynuyoruz yine bugün. Nice. Nice, nice, nice. Güzel.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Baba Killjoy ya. Killjoy diyorum ya. Daha ne diyeyim ben? Killjoy diyorum.
Orada.
Hadi.
Down da bak.
Dolduruyorum.
Oğlum nerede adam? Adam o double door'dan double door, double door.
Böcek.
Güzel. Ya ben var ya arkamda bir kişi daha var zannediyordum. Yokmuş abi. Arkamda ben bir kişi daha var zannediyordum ya.
Bir düşman kaldı.
Gökte ne var?
Ne görecekler?
Yarrak.
Korkma. Hayatın boşa gitmeyecek.
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Bakın şimdi. Dolduruyorum. Ah! A'da düşman var.
Bana böyle sağda gibi geldi ama.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu.
Oradan atlar dedim.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Breach. Hepsini kırıp geçin.
Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Burası. Ah! Dolduruyorum. Burası.
Bir düşman kaldı.
Ulti de duruyor ha kaç eldir.
Spike kuruldu.
Savunan başlangıcında düşman. Vay. İyi ki ölmedim ya.
G C G C.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Herkeste para bok malum. Ultisi olmayan kim var? Brim var. Brim. Ultin yok. Kel. O yüzden veriyorum.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Geri sayım başladı.
Spike C'de düştü.
Şok olacak bir durum yok. Artık görmüyorlar.
Ananı avradını sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya onun orada saklandığını bilmiyordum ya. Sağda. Aga be. Double door'da diye düşündüm de.
Hadi işim gücüm var.
Hem double door'da vardı hem orada vardı. Neyse. Ağlama Okan.
Birlikte.
Okan ne ağladın amına koyayım be?
Titriyecekler. Düşman var.
Dolduruyorum.
Görüşürüz.
Işığa gömül.
Alarm botu çıktı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Tertemiz.
Nasıl dümdüz ettik ama.
Herkesin aleti çalışıyor mu? Bir kere kontrol edin lütfen.
Kalbim çıt. Gözlerim pıt. Okan mikrofonun var mı? <laughs> Abi milleti çıldırtmayı seviyorum ya. Neyse. Okan. Mikrofonun var mı?
Dikkat edin.
Dolduruyorum.
Aha. Anneler de mezun oldu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çekilin yolumdan.
Kafadan.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ne görecekler ki?
Yük yok.
Yakıştıramadım.
Spike yerinde.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Ama ben
GG. Güzel skin
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Güzel bir skin olan yok mu ya? Şöyle değişeydik temizinden baba. Kralından. Oğlum benim bu lamba mı fazla ışık vermeye başladı? Ben mi nur saçıyorum bugün? Anlamadım ki. Her zamanki ayarım yani halbuki. Şimdi yakınlaştırıyoruz. Hı. Bizimkiler C'ye gidiyor babuş.
Düşman yerde.
Tamam. Dolduruyorum.
Tarek gitti.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
C'de düşman görüldü.
Sarmal bomba yolda.
Edit bitti arkada. Dın dın dın.
Ah, sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı. Buldum.
<laughs> Kralım ya. Vuramadım ya lan. Mal gibi oynadım. Neyse. Sıkıntı yok.
Bu yarının son turu.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Kredi ve yeteneğinizi verimli kullanın.
Silah var.
Işık dalgası Phantom.
Sağ ol.
Alarm botu kuruluyor. Spike düşman var.
Spike ortada düştü.
Spike aldım. Buldum. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Burası. Spike yerinde. Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
İyi ki ölmedim ya.
GG.
Taraf değiştiriliyor.
Oldu. Kollar tamam. Şimdi onlar düşünsün.
Ben C'ye gidiyorum ya. Ben C'ye gidiyorum ya. Arkadaşlar seri maçım. Biraz dikkate alır mısınız?
Gözcü yerleştiriliyor.
Kimse konuşmuyor. Kimse niye konuşmuyor?
Taretimiz gitti.
Vuramadım lan.
C'de düşman görüldü.
Adam kaçıyor.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ehe, adam bitti. Bezdi adam. Geleni indiriyor amına koyayım.
Son 30 saniye.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur. Ve el elden üstündür.
Okan sinirlendi.
Okan benim yarrağımı yesin.
Olur olur, yeriz yeriz. Hı, hı, hı.
Tarek gitti.
Amına kodumun çocuğu neyle vurdun?
C'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Bazen beklemek en iyi çözümdür abi.
Son sayı.
Bazen bekleyeceksin kardeşim. O değil de benim şöyle
Gözcü yerleştiriliyor.
Duman atıyorum.
bala göte bir HSM yok mu?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sarmal bomba yolda.
Dibine.
Sarmal bomba yolda.
Adamlar base'de.
Bir düşman kaldı.
GG.
Savunucular kazandı.
GG. GG.
Evet, herkes eline birer test tüpü alsın.
GG.
Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz.
Güzel bir oyunda. Güzel bir oyundu. Bakalım. Ya hızlı bitti. Temiz bir oyundu. Gece gece güzel bir oyun denk geldi. Ama birazcık öyle konuşmalı konuşmalı olsa daha da bir iyi olur diye düşünüyorum. Yine de kardeşim ekranı ne yapıyoruz? Yakın tutuyoruz. Eğimimizi geliştiriyoruz. Hadi bakalım. Yakın zamanda daha güzel eğimlerle.
Right, motherfucker, yeah.